Türk tarihinin en kudretli şahsiyetlerinden biri olan Fatih Sultan Mehmed, 30 Mart 1432 Pazar günü Edirne Sarayı'nda Hüma Hatun'dan dünyaya geldi. Sultan II. Murad, seher vakti bir oğlunun dünyaya geldiği müjdesini aldığı sırada Kur'ân-ı Kerim'den Muhammed Suresini okuyordu. Bundan dolayı oğluna Muhammed ismini vermek istedi. Ancak Osmanlı geleneğinde Muhammed ismine karşı fevkalade bir edep inceliği gösterildiği için yeni doğan şehzadeye Mehmed isminin verilmesi münasip görüldü. Şehzade Mehmed'in annesi Hüma Hatun, Candaroğulları ailesinden Müslüman bir Türktü. Bazı tarihçilere göre ise İsfendiyaroğlu İbrahim Bey'in kızı Hatice Halime Hatun'du. Asli, nereden gelirse gelsin bu talihli Müslüman Türk kadını, oğlunun gerçek saltanat yıllarını ve Fatih unvanını aldığı dönemi göremeden 1449'da vefat etti. Bizans devletinin merkezi Konstantiniye'yi fethederek Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem övgüsüne mazhar olan bir sultana anne olma şerefince eren Hüma Hatun, Bursa'daki Muradiye Camii'nin doğusunda bulunan Hatuniye Türbesi'ne defnedildi. Türbenin bulunduğu mahalle sıfır tarihlerden itibaren Hüma Hatun Mahallesi adıyla anılmaya başlandı. Bir kısım tarihçilerin iddia ettikleri gibi Fatih Sultan Mehmet'in annesi ona Hristiyanlık inancını aşılayan gayrimüslim bir kadın değildi. Her nedense Fatih'in üvey annesi Sırp kralı George Brankoviç'in kızı Mara Despina ile öz annesi Hüma Hatun bazı tarihçiler tarafından yanlışlıkla, bazılarınca da kasten birbirine karıştırıldı. Sultan II. Murat ile evliliğinden çocuğu olmayan ve ömrünün sonuna kadar Ortodoks olarak yaşayan Mara Despina, Osmanlı Sultanı'nın vefatından sonra Sırbistan'a döndü ve bir başkasıyla evlenmedi. 1457'de İstanbul'a geldiği zaman Fatih, üvey annesine hürmet gösterdi ve ona her türlü yardımı yaptı. Fatih'in edebinden validem diye hitap ettiği Mara Despina, daha sonra Serez'deki bir manastıra çekildi. Sultan II. Bayezid devrinde 1487 vefat edince Selanik'teki Komca Manastırı'na defnedildi. İşte Fatih'in bu manastırı üvey annesine tahsis ettiğini ifade eden fermanı, öteden beri bazılarınca onun Hristiyan olduğuna delil olarak gösterildi. Buna bağlı olarak bu tarihi çarpıtmayı İstanbul'un fethinden sonra gayrimüslimlere tanınan hakların sebebi olarak gösterenler de oldu. Aslında Fetih'ten sonra Ortodokslara gösterilen hoşgörü Osmanlı Devleti'nde var olan din ve vicdan hürriyetinin tabii bir neticesiydi. Küçük yaşlardan itibaren atak, cesur ve mucit tabiatı, ilme fevkalade merakı ve sıra dışı haliyle dikkat çeken Şehzade Mehmet, R'nin en mümtaz alimlerinden ve hocalarından ders aldı. Kararlı, doğru bildiğinden şaşmayan, deha derecesinde üstün bir zekaya sahip olan şehzadenin dini, ilmi, edebi ve askeri sahalardaki tahsiline olağanüstü ehemmiyet gösterildi.